Herkese yeni bir E U beş rehber videosundan merhabalar. Bugünkü rehberimiz bina inşaları, bina inşalarının nasıl yapılacağı, nasıl kar getiren binalar yapılır, hangi maddeleri bina inşa ederken ticaret etmeliyiz, hangilerinde basmalıyız, neden basmalıyız, nasıl basmalıyız. Biraz detaylı bir rehber videosu olacak. Buradaki rakamların nasıl geldiğini, nerelerden geldiğini ve nelere etki ettiğini konuşacağız. Eğer daha önceki rehberlerimi izlemediyseniz, daha yeni bir E U beş oyuncusuysanız bu rehber sizin için biraz detaylı ve zor olabilir. Evet, öncelikle üretim sekmesinden bir bina inşa etmek istediğimizde burada bazı biz rakamlar görüyoruz. Bazıları artıda, bazıları ekside. Neden? Şimdi öncelikle bunların neden olduğuna bakalım. Yeşil, yani artıda olan kar getiren binalarıma baktığımda bu binam benim dokumacılar loncam kar getiriyor. Öncelikle bu binanın ne işe yaradığını, buradaki rakamların ne olduğunu anlamamız gerekiyor binayı inşa ederken. Bu bina gördüğünüz üzere burjuva binası. Yani siz burada bu binayı inşa edeceksiniz. İstihdam olarak burjuvalarınız çalışacak. Burjuvalarınız daha da güç kazanmış olacak. Burjuva binaları sadece şehirlerde ve kasabalarda oluşturuluyor. Altındaki sekmemiz ise üretim yöntemleri. Biz binayı inşa ettikten sonra binamız her zaman bir girdi isteyecek. Her ay binamız pamuk isteyecek. sıfır nokta sekiz pamuk, bir yün ya da bir lifli ekinler. Bunlardan üçünden herhangi birini seçebiliriz. Bizim için hangisi daha karlıysa. Ve çıktı olarak da her ay biz bir kumaş, buradan da bir kumaş ve bu üretim yönteminden sıfır nokta sekiz kumaş alabiliriz. Peki üretim yöntemlerini hep bakmak zorunda mıyız? Hayır. Buradaki otomasyon seçeneğine tıklarsak otomatik olarak en karlı üretim yöntemini oyun bizim için seçer. Oyunun başında tamamen ilk zamanlar yüz sene, iki yüz sene tamamen kullanılabilir. Sonrasında bazı binalar siz özellikle inşa ettiğinizde onlara özel üretim yöntemleri seçmeniz gerekiyor. Bunlar late game durumları. Bizim bu binayı inşa etmemiz için base, yani varsayılan inşa süresi ve varsayılan yapım maliyetlerimiz var. Bunlara şimdi etki eden, bunlara şimdi etki eden etmenleri inceleyeceğiz. Ama bundan önce burada gördüğünüz üzere dokumacılar loncası yaparak en fazla kar edebileceğimiz şehirler buralarda gösteriliyor. Gördüğünüz üzere Krakow altmış iki duka üç yılda kar edebilir. Neden? Çünkü pazar erişimi yüzde yüz ve kontrolümüz de yüzde yüz. Yani biz buradan yüzde yüzünü bu binanın getirisini vergilendirildikten sonra alabiliriz. Bu binanın inşası için her ay bizim gördüğünüz üzere ihtiyacımız oluyor. sıfır nokta beş tuğla. Siz bir binayı inşa ederken o binayı yaptım gökten gelmiyor. Hem para vereceksiniz, hem burjuva istihdam edeceksiniz, hem de her ay oraya tuğla, yani o binanın inşası için inşaat ham maddesi sağlayacaksınız. Şimdi gelelim dokumacılar loncası basma ekranına. Ben buraya geldiğimde Krakow'un üzerine geliyorum. En fazla kar yapabileceğim yer. Yani başkentim. Benim buradaki temel maliyet kırk altı nokta yetmiş beş. Az önce biz ne görmüştük bu yapının temel maliyeti için? elli. Temel maliyet neden elli? İnşa etme maliyeti neden otuz? Şimdi buna bakalım. Temel maliyetimiz bizim o şehirdeki gelişmişlik puanımız, hükümdarımızın idare becerisi Verdiğimiz privilege'lar, ayrıcalıklar, bizim hangi ekonomik toplumsal değere kaydığımız buradaki sayılar toplanır. Burada bir temel maliyet çıkarılır. Bu temel maliyet çarpanı buradaki temel maliyet ile çarpıldıktan sonra, yani elli çarpı sıfır nokta doksan iki yaptığımızda bize bir o şehir için bir temel maliyet çıkarır. Bizim bu binayı inşa etmekteki kullanacağımız ürün veya ürünleri, ham maddeleri, tuğla, kereste gibi ham madde ürünleri bir bina inşası için olan fiyat bazıyla çarpılır. Yani benim pazarımdaki tuğlanın fiyatı gördüğünüz üzere sıfır nokta yetmiş bir olduğu için biz bunun da yüzde otuz üç, yani sıfır nokta altmış altı ile çarparsak kırk altıyı fiyat olarak otuz nokta doksan sekizi buluruz. Yani bizim inşa maliyetimizi neden otuz nokta doksan sekiz olduğunu anlamış olduk. Şimdi gelelim farklı bir örneğe. Kar yapmayan bir binaya gelelim. Cam Ustaları Loncası binası. Bakalım. Bu binamızda gördüğünüz üzere inşa maliyeti otuz bir nokta sıfır sekiz. Yani daha ucuza getirebiliyoruz. Neden? Çünkü benim binamın inşası için önemli olan şey buradaki temel ham madde girişim. Tuğla veya kereste. Örnek verdiğim gibi. Önemli olan bu. Ama benim binamın işlemesi için, yani bina kurulduktan sonra para kazanabilmesi için önemli olan işte buradaki üretim yöntemleri yazan her ay sıfır nokta bir kereste, bir kum ve sıfır nokta iki alet. Alet girdisinin ana çıktığı, yani sıfır nokta yetmiş beş cam fiyatından daha düşük olması. Eğer benim girdilerim çıktı fiyatımdan daha düşük olursa benim binam her zaman kar yapabilir, her zaman çalışabilir. Ben bu binayı şimdi inşa ettiğimde kar yapamayacak. Mallar sekmesinden camı bulduğumuzda Krakow pazarındaki cam dengesini göreceğiz. Arzımız dört nokta sıfır yedi, talebimiz sıfır nokta yetmiş dört. Yani arada büyük bir uçurum var. Peki bu uçurum neye sebep olacak? Tabii ki mevcut fiyatın düşmesine. Yani arzımız talebimizden fazlaysa bizim fiyatımız her zaman düşer. O kadar arzı karşılayacak talep pazarımızda bulunmamakta. Ya talep oluşturabiliriz ya da ihracat ile bu talebi biz kendimiz yapay olarak oluşturabiliriz. Onlara da birazdan değineceğiz. Benim pazar fiyatı olarak cama baktığımda şu anki mevcut fiyatını görmekteyiz. Benim buradaki hedef fiyatım mevcut fiyatımdan daha düşük olduğu için her ay ben burada bir aylık değişim eksisi yiyorum. Peki bu aylık değişim eksisi nasıl hesaplanıyor? Aylık değişim eksisi hedef fiyatımızdan, yani sıfır nokta seksen beşten mevcut fiyatı çıkarıyoruz. Yani sıfır nokta doksan sekiz eşittir eksi sıfır nokta on üç. Ve biz bu eksi sıfır nokta on üçün yüzde onunu alıyoruz. Yani eksi sıfır nokta on üç çarpı sıfır nokta on yapıyoruz. Benim burada ortaya çıkan fiyatım eksi sıfır nokta sıfır on üç. Aylık değişim fiyatım gördüğünüz üzere sıfır nokta sıfır on iki. Neden sıfır nokta sıfır sıfır birlik bir fark var derseniz küsuratlarını aldığı için oyun küsuratları yuvarlayarak sıfır nokta on ikiye düşüyor. Burada küsuratlar yazmıyor ama her yerde bir küsurat var aslında ama burada sadece gözükmüyorlar. O yüzden öyle sıfır nokta sıfır sıfır birlik böyle bir değişiklikler olabilir. Bunlar sorun değil. Aylık değişimin neyden oluştuğunu öğrenmiş olduk. Şimdi gelelim camın fiyatını düzeltmeye. Buradaki pazar fiyatına, yani normal fiyatına camı nasıl çıkartacağımızı Nasıl çıkartacağımızı göstermeye. Ekonomi sekmesinden pazarlara geldiğimde kendi pazarıma tıklayıp cam yazdığımda burada daha farklı böyle sekmeler karşımıza çıkıyor. Bunlar ne? E şimdi bu sekmede size en önemli şeylerden birini göstereceğim. Buradaki talep ve arzın aslında önemsiz olduğunu, nerede önemli olduğunu ve nerede önemsiz olduğunu göstereceğim. Şimdi yine burada bizim arzımız yazıyor ve burada yine talebimiz yazıyor değil mi? Ve burada da bir artı üç nokta üçlük bir pazar dengem var. Çünkü arzım benim her zaman fazla, artı üç nokta otuz üçlük bir pazar dengesi artışı veriyor. Peki bu artış nereye gidiyor? Benim aylık olarak pazar merkezimdeki cam depolama, depolamama gidiyor. Yani buradaki aslında çöpe gitmiyor. Pazarda biz bu artı üç nokta otuz üçü depolayabiliyoruz. Ama aralarındaki rakamın bu kadar uçurum olmasıyla birlikte temel fiyatı iki olan cam sıfır nokta doksan sekize şu an düşmüş ve sıfır nokta seksen beşe kadar düşecek. Yani benim cam üretim binalarım gitgide karı azalacak. Karı azalıp eksiye düştükleri zaman istihdam etmeyi bırakacaklar. Yani benim sonunda yani cam üretim binam verimsizleşecek ve istihdam eksikliği de yarattığında binam çalışmayacak ve sıfır getirisi olacak. Buraya geldiğimizde bazen görüyoruz sıfır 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 sıfır. Bir bina hiç getiri, ne getirisi var ne götürüsü var, sıfır. O işte binalar zaten kapatılmış. Yani kar yapmadığı için binanız para kazanmıyor. Şimdi buradaki binaları hep bu anlattığım şekilde fixleyebiliriz. Yani tamir edebiliriz. Şimdi gelelim bunu nasıl tamir edeceğimize. En önemli şey, biz bu sekmeye geldiğimizde temel fiyattan şu anki düşecek fiyata gösteriyor. Bunun üstüne geldiğimizde burada çok önemli bir şey var. O ne? Geçerli arz ve geçerli talep. Neden şimdi geçerli arz dört nokta sıfır yedi, neden sıfır nokta yetmiş dört? Burada aynı ama birazdan farklı bir şey göstereceğim. Yani geçerli arz ve geçerli talep daha farklı olacak buradakilerden farklı olarak. Nedenini onun şimdi size birazdan açıklayacağım. Ya bunlar nereden geliyor diye bakarsak bizim üretimimizin hepsi, yani biz bunların hepsini biz üretimden kazanıyoruz. Üretimden kazandığınız cam size bir çarpanıyla çarparak gelir. Yani siz bunu pazara bir çarpanıyla geçerli olarak arz edersiniz. sıfır nokta yetmiş dört talep, gördüğünüz üzere binalarından gelen veya toplumlarından gelen yine ihtiyaçlar, cam ihtiyaç değil, toplum ihtiyacı değil şu anda. Onlar da yine bir çarpanıyla çarpılır. Ben çömleğe geldiğimde bakın burada dokuz kırk sekize yine dokuz kırk sekiz değil mi? Ve birden sıfır nokta elli altı hedef fiyatında iniş yapıyor. dokuz kırk sekize dokuz kırk sekiz. Benim neden geçerli arzım sekiz yirmi sekiz? Neden geçerli talebim dokuz kırk sekiz? Geliyoruz yine az önce söylediğim gibi bakın toplum ihtiyaçları ve bizim binalarımızın ihtiyaçları, yani buğday damıtma binasının ihtiyacı bir çarpanıyla çarpılır hepsi. Hepsini toplayınca dokuz nokta kırk sekize ulaşıyoruz. Ama bakın burası önemli. Arzdaki binalarımız yine bir çarpanıyla çarpılırken burjuva ithalatındaki dört nokta seksen iki sayısı sıfır nokta yetmiş beş ile çarpılır. Yani yüzde yetmiş beşe alınır. dört nokta seksen iki çarpı sıfır nokta yetmiş beş yaptığımızda üç nokta altmış biri elde ederiz. Biz üç nokta altmış biri buralardaki sayılarla toplarsak üç nokta altmış bir artı bir nokta on bir artı sıfır nokta doksan dokuz artı sıfır nokta altmış sekiz artı sıfır nokta altmış sekiz artı sıfır nokta altmış yedi artı sıfır nokta kırk altı dediğimizde sekiz nokta iki sayısına ulaşırız. Bakın buraya şimdi gelip bakıyorum. Geçerli arzım sekiz nokta iki. Gördüğünüz üzere geçerli arzımıza ulaştık. Yani bizim burjuvalarımızın ithal ettiği arz aslında gerçek arz değil. Gerçek arzı bunun sadece yüzde yetmiş beşi. Yani benim cam üretim binamın kar yapmamasının sebebi aslında bu. Niye? Arzım talebimden fazla. Peki ben bunu şimdi fazlalaştırmak istiyorum. Nasıl fazlalaştırırım? Az önce anlattığım gibi burjuva ithalatı gibi sizin devletinizin yani kendi ticaretinizi kullanarak yaptığınız ithalat ve ihracat sayısı da farklı, çarpanı farklı. Onun çarpanı ise yüzde elli. Yani siz bir ithalat yaptığınızda onun size getirdiği talep veya arz miktarı yarısıyla çarpılır. Yani yüzde ellisi alınır ve geçerli arz ve geçerli talep olarak buradaki rakama işlenir ve mevcut fiyatınız ona göre şekillendirilir. Şimdi geliyorum cama. Ben camı satacağım pazara. Hangi pazara şimdi satsam zaten burada kar edeceğimi söylüyor bana. Hangi pazar karlıysa en açık renkte yeşil o olur. Zaten burada da en üstte yazar. Ben şimdi pazar otomatikleştirmesini kapatıyorum. Tamamen kendi pazarımı, ticaretimi kendim kontrol etmek istiyorum. Lübeck pazarındaki ticaret kapasitem çok güçlü bir şekilde değil. Neden? Çünkü burada bir sürü ülke var. Eğer farklı biri cam almak isterse benden önce alır. Şimdi gelelim bakalım. Ben cam ihracatı yapmak istiyorum Lübeck pazarına. Gördüğünüz üzere benim buradaki karım üç nokta kırk bir ticaret kapasitesi başına öngörülen kar. Yani iki nokta kırk altmış dörtlük bir ticaret yapacağım ben. Bu arada camın şeyine de bakalım. Geliyorum cama. Bakın cam taşıma maliyeti sıfır nokta beş. Yani ticareti yapılacak her cam biriminin maliyeti sıfır nokta beş ticaret kapasitesi bizden götürecek. Ben şimdi buna basıyorum. Ticaret kapasitemin bir nokta elli beşini götürdü. Şimdi tüccar değiştiriyorum. Tüm kapasitemle ben cam yapacağım. Cam ticareti yapacağım. Geliyorum ticarete. Mevcut ticaretlerden bakın şimdi. Şu anda henüz etkin değil. Bir ay sonra etkinleştirilecek. Biz bir ay gidelim şimdi. Şimdi ben cam satışımı yaptığımda, Lübeck pazarına ihracat yaptığımda benim buradaki ticaret karım iki nokta kırk bir. Bu iki nokta kırk birin bu arada hepsini biz almayız. Bakiyeye gelip bakalım. Gördüğünüz üzere ticaret gelirim yüzde sıfır nokta otuz sekiz. Neden? Çünkü sıfır nokta otuz sekiz olmasının sebebi yönetimdeki gücümün benim düşük olması. Yönetimdeki gücümüz on beş nokta yetmiş yedi. Yani iki nokta kırk bir dükanın biz sadece on beş nokta yetmiş yedisini kar olarak alacağız. Ama bu kar tabii ki bizim sadece devletimize getirisini yansıyacak. O binalar farklı şimdi. O gelelim şimdi binalarımıza bakalım. Pazarıma geldiğimde gördüğünüz üzere talep çok uçtu. Peki talep beş nokta yirmi dokuz, sıfır nokta kırk yedi hepsinin toplamı yani altı nokta elli altı yapıyor.
Arzım benim bu kadar. Şu anda talep arzı geçti. Yani fiyatımız daha da yukarı çıkacak. Fiyat yukarı çıktı mı ne kadara çıkıyor? iki nokta altmış, iki nokta altmış dokuza çıkıyor. Size az önce öğrettiğim formül ile fiyatın neden iki nokta altmış dokuza çıktığını biz biliyoruz. Peki buraya geldiğimizde bu gerçek bir rakam mı? Arada gerçekten de dört puanlık bir fark mı var? dört ne kadar? dört buçuk puanlık bir fark mı var? Hayır. Gerçekteki fark ise farklı. Gerçekteki talebimiz üç nokta elli sekiz. Neden? Çünkü benim gerçekteki talebimin beş nokta yirmi dokuzun sadece yarısı geliyor. Yani beş nokta yirmi dokuzun yarısı ne yapar? iki nokta altmış dört yapar. iki nokta altmış dört artı sıfır nokta kırk yedi artı sıfır nokta altı artı sıfır nokta sıfır altı yaptığımda benim fiyatım üç nokta elli sekiz. Yani benim gerçek talebim üç nokta elli sekiz. Benim gerçek mevcut fiyatımı belirler. Benim gördüğünüz üzere şimdi cam ustaları loncam artık kar ediyor. Neden? Çünkü az önceki fiyatı biz dengeledik. Ben yani artık arz oluşturabilirim. Ana fiyata çıkarabilirim. Ana fiyatın daha da üstüne çıkacaktı gördüğünüz üzere. Benim bir tane şimdi buraya inşa et dediğimde size inşa sırasında nelerin değiştiğini de göstereceğim. Geliyorum, bir tane inşa et diyorum. Gördüğünüz gibi üretim yapma sürem iki yüz otuz sekiz gün, fiyatı da otuz dukaydı. Neden? Az önce anlattığım üzere buradaki gelişmişlik ve benim ruler'ımın yani kralımın buradaki diplomasi puanları gördüğünüz üzere yapı maliyetini düşürmesi gibi özellikleri buradaki inşa süresine ve inşa maliyetine etki ediyor. Binayı inşa ederken gördüğünüz üzere tuğla alacağız. Değil mi? Geliyorum şimdi mallarıma. Gerçek arz ve talebe geldiğimizde gördüğünüz üzere geçerli arz iki nokta doksan altı. Neden? Az önce anlattığım şeyin aynısı. Burjuvaların ithalatının sıfır nokta yetmiş beşinin yani yüzde yetmiş beşinin geçerli arz olarak sayılması. Bunların birbirine yakın olması benim ana fiyatımın sadece sıfır nokta dört olarak artırıyor. Yani yüzde dört nokta dört ile artırılıyor ana fiyatımın üstünde ve bu da benim fiyatımın zamanla bir nokta sıfır dörde yükseleceğini gösteriyor. Yani normal kendi fiyatına yakın bir yerde olacak tuğlamız. Tuğlamız bu binanın inşası sırasında. Şimdi bu binanın inşasını tamamlanmasını devam edelim. Binamı inşa ederken lonca yapımındaki tuğla gördüğünüz üzere bazen artıyor. iki nokta elliye düşüyor ve sıfır nokta yetmiş beşe düşüyor. Yani talebim arzımı geçiyor. Nerede? Benim Krakow pazarındaki tuğlamda. Peki tuğla için benim ne kadar stockpile'ım yani depolamam var? Gelip bakıyorum. Gördüğünüz üzere benim şu an altı nokta dokuzluk stockpile'ım yani depolamam var. Depom var. Stoğumda tuğla var. Peki bu stok biterse ne olur? Sizin yapı inşa süreniz durur. Tuğla arzı olarak artıya geçmeniz gerekiyor ki bu yapı inşasına devam etsin. Yine şu an arz ve talep dengelendi. Bakın ayın sonuna doğru talep artıyor sıfır nokta elli. Gördüğünüz üzere talep arz yine dengelendi.
Eğer sizin bu yapım süresindeki talebiniz arzınızdan fazla olursa, yani depodan yerse, depoda çok fazla ürününüz varsa hiç sorun yok. Gördüğünüz üzere zaten belli bir dengesi oluyor. Burası şimdi bir puan olsa, iki puan ekside olsak bizim denge olarak, o zaman iki tuğla gidecek. Benim fazla olsa diyelim iki yüz gün olsa dört ay sonra benim inşam duracak. Yani benim arz oluşturmam lazım veya hali hazırda tuğla kullanan binalarımı üretimlerinin azaltılmasını sağlamam lazım ki tuğla arzım artsın ve benim buradaki inşam devam etsin. Hatta şimdi size onu da göstereyim. Bakın. Gelelim o binamız bitmeden farklı bir bina daha inşa edelim. Binaya geliyorum. Herhangi bir şey inşa edebiliriz yapılardan. Tuğla kullanması bizim için yeterlidir. Geliyorum, Krakow olmaz. Farklı bir yerde inşa etmem lazım. Köylerde olduğu için şimdi pazar kasabası, kasabası inşa edeceğim. Bir tane, iki tane, üç tane, dört tane, beş tane. Aynı anda bakın. Hatta altı tane buralarda inşa ettim. Peki bunların girdisi ne? Tuğla. Bakın şimdi mevcut bir nokta elli. Bakalım şimdi tuğlamıza ne olacak? Neden? Çünkü ben talebi şu an fırlattım. Arzı bakalım kim dengeleyecek? Bak gördüğünüz üzere burjuvaların ithalatı fazlalaştı. Burjuvalar arzı yakalamak istiyor. Dengeyi sağlamak istedikleri için yardım ediyorlar. Eksideyiz şu anda. Bunların da inşası devam etsin. Bakın her ay gidecek. Ve eksi çektiğimizde tuğlada sıfıra geldiğinde size onu da göstereceğim. Hatta daha fazla bina inşa edelim şuradan. Gelelim köylülerimize, yine pazar kasabası diyorum. Tamam, buralara da bastık. Bakın şimdi. Daha fazla şimdi arz oluşturdum. Daha fazla talep oluşturdum. Bakın bir nokta dört. Bakın talebimi şu an kim karşıladı benim? Sıfıra düşmüştü. Buradaki binalarımın inşası durmuştu. Ama hemen ne yaptı benim saygıdeğer burjuvalarım? Hemen ithalat yaptılar. Arz oluşturdular. Talebi eşitlediler. Bak devam ediyoruz bir ay daha. Arzım şu anda talebi geçti. Neden? Burjuvalarım daha fazla arz yapıyorlar, talep yapıyorlar. Yani siz binayı inşa ederken temel olarak size söylemek istediğim şey, buna dikkat etmeniz lazım. Eğer deponuz biterse, sizin mevcuttaki deponuzdaki tuğlanız veya herhangi bir bina inşa ederken ham madde olarak kullandığınız malınız biterse o binanın inşası durur. Neden binamın inşası duruyorsa duruyor diye soruyorsanız işte sebebi bu. Çünkü sizin deponuzda ürün bitti. Ham madde ürününüz bitti. Sizin ham madde ürününüz için arz oluşturmanız lazım. Bu arzı işte oluştururken bize yardım eden kişiler kimler? Onlar da bizim burjuvalarımız. Yani ben daha çok fazla basmak istersem şimdi geliyorum. Bakın bakiyeye borç alacağım. Bir sürü bakiyeden şimdi borç aldım. Geliyorum buraya şimdi dokumacılar loncası atıyorum. Şuraya birahane atıyorum. Bakın şimdi yine bir sürü ürün ürettiğim için yine sıfır nokta eksi yetmiş beşe düştüm ben. Talebim arttı. Talebimin artışındaki arzı yine kim dengeledi? Tabii ki benim burjuvalarım. Evet, sonuç olarak size burada anlatmak istediğim, anlamanızı istediğim şey ne? Eğer siz bir ürünü dışarıdan alıyorsanız, yani pazar olarak Krakow pazarına şimdi geliyorum. Benim buradaki az önce size ne göstermiştim ben? Cam. Eğer siz camı ithal ediyorsanız, bak Ya da tuğla daha iyi bir örnek. Şu anda zaten bizim gördüğünüz üzere burjuva ithalatım var. Yani siz burjuva ithalatı olarak burjuvalarınız ticaret yapıyorsanız sıfır nokta yetmiş beşi, kendiniz yapıyorsanız sıfır nokta ellisi. Yani siz ticaretten getiri olarak, arz olarak çok fazla büyük bir rakam almıyorsunuz. Bu yüzden sizin bir çarpanıyla çarpılan kendi üretiminizi, kendi tuğla binalarınızı, yani tuğla inşa etmesi için oluşturulan yapılara gelip buradan taş ustası yapmanız lazım ki taş olan yerlerde, taşın ucuz olduğu yerlerde tuğlanızı kendiniz çıkarın. Neden? Çünkü tuğla bir bina üretim maddesi, yani bir bina ham maddesi, bina girdisi. Bu yüzden tuğlanızı kendinizin yapması lazım. Bu tuğlayı filan, tuğlayı, camı, ya biraz daha böyle ham madde, geleneksel olarak ham madde olan keresteyi filan sizin kendinizin inşa etmesi lazım oyunun en baş safhalarında. Umarım size yardım edecek bir video olmuştur. Biraz detaylı olduğunu biliyorum. Çok detaylı, çok fazla arz ve talep hakkında konuştuk. İthalat, ihracat rakamları evet zor. Oyundaki bina inşa etmek, ticaret yapmak detaylı. Yani gerçek hayattaki gibi olduğu için bunları anlamanız biraz zor olabilir. Bir kere izlediğinizde, ikinci kez izlediğinizde, üçüncü kez izlediğinizde kesin anlayacaksınız. Arz talep olaylarını anlayabilmek. Bunlar aslında üniversite giriş iktisat dersleri gibi bu oyundaki. Yani siz buradaki arz talebi falan dengesini anladığınızda aslında siz basit olarak iktisadı anlamış oluyorsunuz. İktisadın ne olduğunu anlamaya çalışıyorsunuz. Gerçek arz ve talep dengelerinin ne olduğunu kestirmeye çalışıyorsunuz. Eğer siz bu sistemi anlayabiliyorsanız, bina inşayı anlayabiliyorsanız ve ticareti anlayabiliyorsanız bu oyunda anlamaya çalışıyorsunuz ve kendinizi geliştiriyorsanız sizi tebrik ederim cidden. Çünkü gerçekten zor şeyler öğreniyoruz. Bu oyunu oynayabilmek kolay değil. Herkes yapamaz. İşte bu yüzden biz Europa Universalis beş oyuncuları olarak bunları öğreneceğiz ve bunların en iyisini Europa Universalis beş Türkiye olarak yapacağız. Evet, son olarak söylemek istediğim bir şey de kanalımızın katıl sekmesi açıldı. Katıl sekmesinde şu an neler yapabilirim aslında pek ben de bilmiyorum. Bu yüzden yorumlarda bana bu konuda yardımcı olursanız çok sevinirim. Katıl üyeleri ile ne yapabiliriz? Önerilerinizi bekliyorum. Aşağıda bırakacağım Steam linkinden de benim Steam hesabıma ulaşıp direkt olarak bana mesaj atabilirsiniz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda herhangi bir sorunuz olursa sorabilirsiniz. Size yardımcı olabildiğim kadar olmaya çalışırım. Eğer video size yardımcı olduysa, size bir şey öğrettiyse kanalıma abone olup bu videoma like atarsanız çok sevinirim. Hepiniz sağlıcakla kalın. İyi günler.